Akdeniz'in incisi, Türkiye'nin gözbebeği Antalya, aynı zamanda küresel ölçekte bilimin merkezi olma yolunda ilerliyor. Kurulduğu günden bu yana ülkemize değer katan Akdeniz Üniversitesi, öne çıkan bilim dallarıyla da ulusal ve uluslararası düzeyde ilgi görüyor. Bu programda sizlere Akdeniz Üniversitesi'nin puan sıralamasında önde gelen bölümlerini tanıtacağız. Gelin bu bölümleri daha yakından tanıyalım. Unutmayın, başarıya giden yol doğru tercihle başlar. Sevgili gençler, tebrikler. Başardınız. Sınavda güzel puanlar alarak güzel üniversitelere girmeyi hak kazandınız. Ancak bundan sonra bir basamak daha var. O da doğru üniversite tercihini yapmak. Akdeniz Üniversitesi olarak biz sizin gibi akıllı gençlerin buraya gelmesi için talibiz. Eğitime çok önem veriyoruz ve sizin gibi akıllı, pırıl pırıl öğrencileri burada görmek istiyoruz. Müzik bölümde mimarlık fakültesi öğrencilerinin görüşlerini, fakültenin eğitim olanaklarını ve mezunlarının başarısını aktaracağız. Belki bu pandemide dolayısıyla filan da kısıtlılıklar olduğunda öyle ki biz uzaktan hizmet üretebilirler. Çok sayıda farklı kesimlere öyle ki iş üretebilirler. Mesela film sektöründe animasyonlar yaparak katkı sağlayabilirler. Çünkü onlar artık dijital olarak sanal ortamda mekan kurgulamayı her boyutuyla öğrenmeye devam ediyorlar. Bu anlamda. Dolayısıyla biz teknolojinin her aşamasında bu anlamda teknolojiyi kullanıyoruz. Tabii bizim sonuçta kalem, cetvel ve Kağıttır bizim esas malzememiz ama öte yandan çok sayıda stüdyolarımız, geniş stüdyolarımız var. Bizim sınıflarımız teorik sınıflara benzemez, amfilere benzemez. Masa başında hocalarıyla birlikte birebir her öğrencimizle ilgilenmeyi gerekli kılan bir eğitim sistemimiz vardır. Dolayısıyla her öğrencimiz hocasıyla sürekli irtibat halindedir. Bu da birebirlik bir eğitimi gerektirir. Dolayısıyla biz her öğrencimizi çok yakından tanıyarak bir eğitim sürdürmekteyiz. Antalya adeta bir açık hava müzesi durumunda olan <laughs> durumunda olan bir şehir. Aspendos, Perge gibi birçok örnek verebileceğim tarihsel, doğal, kültürel alanları mevcut. Ve bu alanlara kendi fakültemizce geziler düzenliyoruz. E, ayrıca fakültenin kendi topluluklarının oluşturduğu e, belli konferanslar, ürün tanıtımı, malzeme tanıtımı gibi sektör bazında insanlar bize burada e, kendi ürünlerini tanıtıyorlar. Merhabalar, ben e, Mimarlık Son Sınıf Öğrencisi Umutcan İkinci. E, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesini tercih etmemdeki ana sebeplerden e, birincisi tabii ki de şehir temelliydi. İkincisi ise mimarlık bölümünü çok sevmemden kaynaklanıyordu. Daha önce bilgisayar mühendisliği bölümü okumama rağmen bu o bölümde pek mutlu olmadığımı fark ettim ve tasarıma yönelmem gerektiğini düşündüm. Çünkü daha önceki dönemlerimde fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için tasarıma yatkın biriydim. E çizimlerim de iyi diyebileceğim bir seviyede olduğu için mimarlık fakültesini kendime güzel bir seçenek olarak düşündüm ve hayatımı bu meslek üzerine kurmayı düşündüm. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmemdeki sebeplerden biri akademik kadrosunun gayet yeterli, güzel olması ve öğrenciye değer veren hocaların olduğunu fark etmemden kaynaklı. Burada birçok imkanımız var. Bunlardan biri de Erasmus. Daha öncesinde Erasmus programına dahil oldum ve bir sene boyunca Erasmus programı, Erasmus Plus programı dahilinde Polonya, Lublin'e gittim. Ve bu dönemim çok eğlenceli geçmişti. Buradaki hocalarım da bu konuda çok yardımcı oldular. Buradan çıkışımda da bana çok yardımcı oldular. Yani buradan çıktığımda yüksek lisans yapmak istediğimde, e, yurt dışına gidebilirsem eğer, e, yurt dışı olmaklarımla da, da bana bir kapı açtı aslında bu durum. E, genel anlamda e, eğitiminin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Akademik kadrodaki hocalarımız, gerek dışarıdan gelen hocalarımız olsun, e, bize çok yardımcı olmaya çalışıyorlar. Merhaba, ben Esra Demir. Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme nedenlerimden biri. Daha önce bu kampüsü gezmiştim. Abim burada okuyordu ve bu kampüsü gezdiğimde gerçekten çok etkilenmiştim. Çok fazla yeşil alanı var ve bisikletle tüm kampüsü dolaşabilirsiniz. Bu beni en çok etkileyen şeylerden biri olmuştu sosyal aktivitelerinin çok fazla olduğunu duymuştum. Lisede çok fazla satranç oynuyordum ve turnuvalara katılıyordum. Akdeniz Üniversitesi'ne geldiğimde topluluk etkinliklerinde satranç kulübüne kaydoldum. Ve buradaki insanlarla satranç oynayarak sosyal etkileşimimi arttırdım. Bölümümüzdeki akademik kadronun bizimle ilgilenme şekli, bize mimarlığı nasıl düşünmemiz gerektiğini öğretmeleri, daha sonra mesela dışarıda Sektörden birlikle karşılaştığımız zaman akademik kadronun bizlerde bıraktığı izlerden sektörde bunlara rastlamamız bu şekilde avantajları var. Staj olanakları olarak da e, sektörden gelen hocalarımızın yanında staj yapma fırsatlarımız da oluyor e, bu şekilde. Merhaba, ben Tuba Şahin, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Benim mimarlık tercih etme sebebim çocukluktan gelen bir istekti aslında. Ailede de mimar olduğu için çocukken bu gibi çizimler bana bir oyun gibi geliyordu, oturup izliyordum aslında film, çizgi film izler gibi. Daha sonrasında okula başlayınca aslında bu kadar da basit olmadığını fark ettim. Hem arkeolojik soyut ve somut kavramların da içerisinde yer alan bir bölüm olduğu için zor ve aynı zamanda eğlenceli bir bölüm. Benim Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme sebebim ise hem akademik kadro olarak hem de sektör, sektörden de eğitime destek veren hocalarımız bulunduğu için daha gerçekçi sektörü hazırlayan bir üniversite olması. Merhabalar ben ben Beyza Tatik, Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Tercih dönemindeyken mimarlığı tercih etmeyi ilk düşünmeye başladıktan sonra bu Akdeniz Üniversitesi'nde okuyan bir tane tanıdığımızla konuşmaya başladım ve buradaki hocaların iyi olduğundan, dışarı sektörden destek veren hocalar, hocalardan ve onların yardımlarına staj için bize yardım etmelerinden, onlardan destek almamızdan filan bahsetti ve dersleri nasıl işlen, işlendiklerinden filan bahsetmişlerdi. Mimarlık mezunlarından gizem, kaba sakal. E, 4 senelik İstanbul'da mimarlık e, deneyiminden sonra yurt dışında mimarlık yapmaya karar verdim. Ve Dublin'e geldim. Şimdi 2 senedir e, Dublin'de restorasyon, e, bina koruma ve genişletme projeleri üzerine çalışmaktayım. Merhaba, adım Zeynep. Sri Lanka'da mimarlık yapıyorum. Akdeniz'in Üniversitesi 2018 mezunlardan biri. Bugün burada mimarlık yapabilmek için adını Üniversitesi Mimarlık Bölümü hocalar ve dışarıdan gelen mimarlar tarafından gelen yardım çok anlam kattırdı benim. Hem kendi hayatımda hem çalışma hayatımda. Adını Üniversitesi Mimarlık Bölümü ıı, benim başladığımda yeni başlamıştı. Ve ıı, hocalar tarafından çok ıı, farklı taraflardan bize yardım verildi. Veriyorlardı. Gerçekten çok farklı bir mimarlık tanımını orada gördüm ve bugün çalışma hayatında onları deneyelim. Merhabalar, adım Mustafa Emin Rıfaiyoğlu. Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölümünden 2020 yılında mezun oldum. Şu anda özel bir şirkette şantiye şefi olarak çalışıyorum. Şantiyede bulunmak, okulda almış olduğumuz teorik eğitimin pratiğe dönüştürülmesi konusunda birçok katkı sağlıyor birçok tecrübe edindim ve tecrübe edinmeye de devam ediyorum. Mesleğimin ilk yıllarını en verimli şekilde geçirmeye çalışıyorum. Yeni bir mezun olarak iş bulma olasılığını eğitim süresince kendimizi ne kadar geliştirdiğimizle ve kendimize duyduğumuz özgüvenle alakalı olduğunu, bunlarla doğru orantılı olduğunu unutmayalım. Ariyetten tercihte bulunurken Akdeniz Üniversitesi'nin bir üniversiteden çok daha fazlası olduğunu da bilerek, bunun farkında olarak tercihte bulunalım. Herkese başarılar diliyorum. Anlık bölümünü arzu eden, e, liseden mezun olmuş, orta öğretimden mezun olmuş e, e, öğrencilerimiz e, yaklaşık e, 30 binler e, seviyesinde e, öğrenci seçme sınavının 30 binler seviyesinden e, bir dilim içerisine e, girmek durumunda bölümümüze gelebilmeleri için. E, bu koşullarda gelmiş olan e, arkadaşlarımız e, öncelikle en temelde temel tasarım dersleri alırlar ve meslekle ilgili mimarlığa giriş gibi mesleği tanımaya dönük temel derslerini alırlar ilk yıllar. Ve çizgi dilini çok iyi kullanmak için temel dersleri alırlar. Daha sonra teknik bilgilere dayalı olarak 8 yarı yıldan oluşan bir eğitim programına tabi olurlar. Bu süreç içerisinde tabii arada üç tane de farklı staj yapmak durumundadırlar öğrencilerimiz. Hemen ilk yılın sonunda 15 günlük olmak üzere daha sonra 15 günlük bir alan araştırması, mesleği daha iyi tanımak ve çevreyle ilişkisini daha iyi kurabilmek için alan araştırması stajı yaparlar. Sonraki yıllarda ise bir şantiye stajı yaparlar. Fiilen burada teorik olarak öğrendikleri bilgilerin, e, sektöre katılarak, orada e, sektördeki eğiticiler aracılığıyla e, fiili olarak uygulamalara katılırlar, bilgilerini artırırlar. E, daha sonra eğitimleri devam eder, sonraki yıllarda da bir e, ofis stajına e, katılırlar. Bunlar da birer aylık e, stajlardır. Bu stajları yaptıktan sonra, bu, yalnız bu stajların sadece hepsini bizde, ülkemizde yapmak zorunda değiller. Yurt dışında da e, yapabiliyorlar öğrencilerimiz. Dolayısıyla e, sektörle e, üniversitenin bu anlamda iç içe olarak bir eğitim e, sistemi vardır. Öte yandan e, derslerimizde özellikle doğa esaslı ve e, kültürel esaslı e, eğitimleri e, bol miktarda alırlar. Çünkü Antalya'nın bölgesi bölgemiz bu anlamda çok önemli verilere sahiptirler. Bu dolayısıyla bu verileri de dikkate alarak e, tasarım dersleri e, yaparlar. E, ciddi bir eğitime tabi olurlar. Tabi biraz meşakkatli de bir eğitimi vardır ama tabi çok keyiflidir gerçekten doğayla iç içe olmak, kültürel değerlerle iç içe olmak üzere. Oldukça e, verimli, heyecanlı bir e, eğitime e, tabi tutulurlar. Buradan yeterli, belli yeterlikleri sağlayan e, arkadaşlarımız e, mezun olduktan sonra da e, sektörü e, sektörde bol miktarda e, özellikle e, e, ofisler olmak zorunda da değil yani öyle ki e, serbest olarak e, evden hizmet verebilirler e, dışarıya e, dışarıda kendi ofislerini açabilirler ekip olarak öğrencilerimiz e, öğrenciliklerinden itibaren alıştıkları e, yarışmalara katılabilirler e, katılıyorlar da Nitekim bu anlamda da bizler de katılıyoruz. Hocaları olarak da bizler de katılıyoruz. Yarışmalara, ulusal düzeyde, uluslararası düzeyde yarışmalara da katılıyoruz. Bu anlamda da e, başarılı çalışmalarımız da var. Dolayısıyla e, öğrencilerimiz burada e, hayata her haliyle, her haliyle hazır hale geliyorlar. Yeterliklerini e, sağlayarak diyorlar e, Hatta bir kısım öğrencilerimiz, bir kısım eğitimlerini Erasmus programlarıyla e, ülke dışında e, yapabiliyorlar. O yönden de oldukça e, iyi durumdayız. Üniversite olarak çok iyi durumdayız bu anlamda. Dolayısıyla e, buraya gelen e, arkadaşlarımız e, ne yapacağını bilerek, ayakları üzerinde durarak bizim derslerimizin de içerikleri de ona göre de tanımladık. Hatta öyle ki e, bir yandan e, mimari mekanlar olduğu kadar kentsel düzeyle de ilişkilerini kurarak, kentin o bölgesiyle ilgili problemleri çözerek e, çok sayıda projeler üretiyorlar. Ve hayata hazırlanıyorlar. Öyle ki mesela herkes için mimarlık dediğimiz kentteki engellilerin, yaşlıların, çocukların o mekanı daha iyi nasıl kullanabilirler? Bunlara ilişkin kamu mekanları nasıl olmalı gibi birçok problemlerle karşılaşırlar. Mesela bugün temel problemlerimizden bir tanesi olan otoparkları örnek verirsek, her binanın ihtiyacı olan otoparkların nasıl düzenlenmesi gerektiği, otoparka gelen bir engellinin oradan binaya nasıl ulaşacağı, bina içindeki bütün hareketler nasıl olacağı, yangına karşı nasıl tedbir alacağı gibi temel hayatımızın her noktasında önemli rol oynayan hususları da burada birebir öğrenerek hayata hazır hale gelmektedir öğrencilerimiz.